İki ineğe şey takmışlar. Sanal.
Var, onu yönetmenim biz konuşurken getirebilir ekrana hocam.
Öyle mi?
Aynen var.
Çok güzel.
<laughs> Tevafuk etti, ben onu aldım yayına.
İyi yapmışsın. Şimdi iki ineğe şey takmışlar. Sanal gözlük takmışlar.
VR gözlük.
Kendisini uçsuz bucaksız, yani öndeki samanı yerken kendisini uçsuz bucaksız tarlalarda, bayırlarda ot yerken görüyor.
Evet. Evet. Meralarda görüyor.
Meralarda görüyor ve hayvancağız 22 kilo süt veren hayvan 27 kilo vermiş.
Kuş sesleri.
İşte bu deccaliyettir. Bundan bahsediyor. Sütü, hayvanın sütünü çoğaltır.
Bunun şöyle, şimdi bunun olumlu yönünden bakıp pozitif yani değerlendirsek.
Kardeş, olumlu yönü fıtri olandır.
Yönetmenim o VTR'yi verelim biz ayrıca.
Şimdi bakın, olumlu yönü bana doktorlar da bunu söylüyor. Diyor ki mesela biz işte filanca teknik ile, mRNA ile, biz bir filanca teknik ile biz beynimize, kromozomumuza bir şey gönderip şey sistemini düzeltsek, adını söyle, salgı sistemimizi düzeltsek muhteşem bir şey. Gerçekten de mesela çocuğu olmayanın 5. kromozomunu veya 11. kromozomunu düzelttiğiniz zaman, kısalığı uzattığınız zaman çocuğu olabilir. Bunlar güzel gelişmeler.
İnsanın faydasına yönlerini kullanacağız. Bunda bir sorun yok.
Elbette canım. Yani
İşte mesela hocam, evet, yönetmenim getirdi.
evet, <laughs> güzel.
Ekrana da veriyor.
Yani
Yine evet dediğiniz gibi sanal gerçeklik gözlüğü takıyorlar.
evet.
Ve
İşte iblisin, daha doğrusu Deccal'ın hayvanlarınızı sağaltması, hayvanlarınızı obez yapması, güçlü yapması, hayvanlarınıza süt takması, bunun anlamı şudur. Bunlar olabilecek. Bunlar olduğunda biliniz ki birileri dünya ile imanınızı takas ediyor. Edebiliyor. Ben bu kadar söylüyorum.
bu pozitif yönünü, iyi yönünü gösterecekler önce.
Tabii ki zaten öyle yapıyorlar.
Biz bundan dolayı zaten teknolojiyi iyi yönünü kullanacağız. Bunda bir sorun yok.
Kardeşim 1954, biz 1954 gazetelerine baksınlar. Yani bizde GDO'lu tarım yapılmaya başlandığı zaman veya GDO'lu tarım başladığı zaman Amerika'da, Avrupa'da bu GDO'lu tohumlara karşı neler söylendiğine bir baksınlar. Yani o zaman söylenenler gerçek olsaydı bugün yeryüzünde açlık olmaması lazımdı. Çünkü dediler ki açlığa son vereceğiz. Halbuki evet, halbuki temel dert yani bazı kesimlerde toplumun 50 yıl, bazı durumlarda toplumun 20-30 yıl önünden gidiyor bunlar.
Ürünler artacak.
Ve bizim o gün bağışıklık, dünyanın, sadece bizim değil, bütün dünyanın bağışıklık sistemi çökertildi. Bugün insanlık hızla bir tükenişe doğru gidiyor. Avrupa'da doğum oranı bitti, doğum geriye düştü. Çünkü normalde doğumun kendisini tekrar edebilmesi için nüfusu her anne babadan 1.2 çocuk gelmesi gerekiyor ortalama, en az. 2.1 gelmedikçe nüfus büyümez. Şimdi artık bütün dünyanın birçok yerlerinde doğum düşmeye başladı. Tabii ki sunulan hayat tarzında çocuk ağırlık veriyor. Yani keyfine bak, yaşa. Efendim işte çocuğa da ne yapacaksın? Herkes bir tane iki tane çocuk yapsın. Yani çocuk artık bir strateji, bir kıymet, bir kuvvet değil, bir eğlencelik haline geldi. Yani bizim de çocuğumuz var. Halbuki hayatın dinamosu. Bakın şimdi Cenab-ı Hak bir ayette ısrarla diyor ki haşyeti imlak.
Ben bunu nasıl geçindireceğim? Dehşetine, şeyine, korkusuna kapılarak çocuk yapmaktan uzak durmayınız. Bunu söyleyen Allah bu kainatı ve bu programı var edendir. Yani elbette ki biliyordu ki birileri gelecek, dünya nüfusunu azaltmak gerekiyor. Çünkü bu kadar nüfus dünya, bu kadar nüfus dünya yetmez. Ama gerçekten ben de şunu söylüyorum ki bu dünya bunun 3 katı kadar nüfusa daha hizmet edebilecek durumdadır. Bakın Elon Musk son zamanlarda itiraf etmeye başladı. Ve diyor ki insan az diyor.
Nüfus.
Evet. İnsan tükenecek ve insan tükendiği zaman bu dünya bitecek. İnsanı kasıtlı bir şekilde bu deccala hizmet etmiş olan örgüt kasıtlı bir şekilde bitirdiler. Önce
Ve çocuk yapın diye teşvik ediyor Elon Musk.
tabii işte ya şimdi benim kanaatim o büyük deccalın kadrosundan dışarıya çıktı.
Geçtiğimiz günlerde. O tabii kime diyor onu?
Ben şey bekliyordum.
Öyle mi?
Böyle bir ayrılma olacak diye bekliyordum bunu. Ama ben Zuckerberg'den bekliyordum. Yani bu
Zuckerberg'i tehdit ettiler ya hocam.
tamam, Zuckerberg'den bekliyordum.